Günlerden muhteşem bir deniz levreği yapacağım. Buharda deniz levreği yapacağım. Kemiğini kafasını atmayacağım. Onu da burada güzelce sos haline getireceğim. Sonrasında balık burada pişerken muhteşem bir incecik kıtır kıtır bir mısır ekmeği yapacağım. Hadi malzemeler gelsin. 1 adet levrek, 1 adet kırmızı biber, 1 adet havuç, 3 yaprak karalahana, 2 dal taze soğan, yarım limon, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 adet defne yaprağı, 2 diş sarımsak, 1 adet soğan, 1 adet domates, muhteşem bir kokulu fesleğenim var. Tavada incecik mısır ekmeği için 4 su bardağı mısır unu, 1 adet yumurta, 1 su bardağı su. Hadi başlayalım. Deniz levreğinin şu kısmından, fileto kısmından gireceğim. Şöyle. Sonrasında bunu da buradan alacağım. Hiçbir şekilde kafasını ve kemiğini çöpe atmayacağım. Balıkları fileto haline getireceğim. Güzel bir fileto çıkarttım. İkinci kısım görmüş olduğunuz gibi tencerenin taban kısmına balığın kafası, kuyruğu ve kemiğini güzelce yerleştireceğim. Soğanlarımı şu şekilde doğrayacağım. Soğanlarımı da ilave ettikten sonra defne yaprağını da içine atacağım. Balığın fileto kısmında kesinlikle kılçıkları olmaması için bıçağı ince bir şekilde şöyle kılçık kısmını ayıracağım. Bu parçaları da yine tenceremin içerisine koyacağım. Şimdi tencerenin öbek kısmına, orta kısmına balıklarımı yerleştireceğim. Böyle koyduktan sonra yarım kırmızı biberi ortadan ikiye böleceğim. Küçük küçük doğramaya başlayacağım. Havuçlarımı küp küp doğruyorum. Havuçlarımı da üzerine gezdiriyorum. Taze soğan ve pazılarımı bu şekilde katlıyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Katladıktan sonra yine bu şekilde ince ince doğrayacağım. Üzerini bu şekilde kaplayacağım. Fesleğenle takviyelendireceğim. Fesleğeni de ilave ettim. 2 diş sarımsağım var. Domatesleri ortadan şöyle ikiye böleceğim ve küçük küçük doğramaya başlayacağım. Domatesleri de üzerine kapattıktan sonra lime limon sıkıyoruz bir adet. Limonun da kokusunu alması için limonu da çöpe atmıyoruz, üstüne kapatıyoruz. Son olarak 2 yemek kaşığı tereyağını eşit bir şekilde ortada dağıtacağım. Üzerine tuz ilavesi yapacağım. 1 çay kaşığından az karabiber, 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve sıra geldi 2 su bardağı suyla buharda güzelce pişirmeye. 15 dakika boyunca buharda güzelce kaynatıyorum. O arada hemen mısır ekmeğine geçiyorum. Mısır ekmeğim için buradaki mısır ununu bir kaba boşaltıyorum. Üzerine 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 su bardağı su. Elime eldivenimi giyiyorum ve hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Tam kıvama geldi. Artık ince bir ekmek yapacağım. Bir yağlı kağıt. Tavam burada ısınırken her bir parçasından küçücük şöyle keseceğim. Hamuru şöyle kaplayacağım üstünü. Altına hafif unlayacağım. Elimle şu şekilde birazcık incelttikten sonra pat yardımıyla keseceğim.
Şimdi sunum zamanı. Ekmeklerimi şöyle alacağım. Şurayı görmenizi istiyorum. Hani çöpe attığınız atıklar var ya, bunu görmenizi istiyorum. Buyurun. Şu güzelliğe bakar mısınız? Soğanın suyu, defne yaprağı, balığın içi. Bakın her şey içinde, balığın kafası, gözü. İşte bu. Bakın bembeyaz bir levrek. Tabağa aktardım. Şöyle üstünü de açayım ki farkı görün. Rafet Şef'in farkını görün. Buradan da yine bir parça balık alacağım. Bunu da şöyle üstüne koyacağım. Şimdi burada balığın bir suyu var. Biz genellikle buna stok suyu deriz. Yani balıklar bakın içerisinde, soğan içerisinde hiçbir şey atmıyoruz. Balığın suyundan şöyle alacağım. Üzerine gezdireceğim. Son olarak ortaya şöyle bir çiçek. Efendim kolay gelsin. Afiyet olsun.
Benim yemeğim.